Efendim merhaba, Eğitim Penceresi'ne hoş geldiniz. Profesör Doktor Cumhur Özakman, Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hukuk çok önemli.
Tabii, tabii.
Yani hukuksuz hayat olmuyor.
Kişinin doğmadan önce başlayıp öldükten sonra bile peşini bırakmayan bir şey. Çünkü biliyorsunuz doğmadan önce insan korunuyor.
<laughs> Evet.
Öldükten sonra da miras hukuku sebebiyle bir türlü peşini bırakmıyor. Evet.
Evet, hukuk peşimizi bırakmıyor. Biz de hukukun peşini bırakmıyoruz. Popüler fakültelerimizden bir tanesi olduğunu varsayıyorum hala. Yani araya da belki sizin biraz ayağınızı kaydıran bölümlerde olmuştur. Mühendisliğin <laughs> değişik bölümleri gibi. Ama katılıyor musunuz bana?
Şimdi şu dönem biliyorsunuz tercih dönemi. En fazla tercih edilen fakültelerin başında hukuk geliyor aslında.
Peki, orada duruyoruz.
Yani yoğun bir talep var.
Yani diğerlerin... <laughs>
Yoğun bir talep var hukuka.
Ne gözlüyorsunuz? Yani yoğun bir talep var da hani bu ezbere bir talep mi yoksa isteğe bağlı, bilince bağlı bir talep mi? Ne görüyorsunuz?
Şimdi tabii ilk başlarda belli meslekler revaçtaydı. Bir tanesi tıp, bir tanesi hukukçuluk, bir tanesi mühendislik.
Evet.
Bu belki alışkanlık olarak geliyordu ama şimdiki gençlerimiz daha farklı.
Nasıl?
Hangi mesleği seçeceğine çok daha önceki senelerde başlayıp karar vermek için her yönüyle araştırıyorlar. O kadar ki çok sevindirici, bilinçli olarak artık karar veriyorlar.
Sevindirici yani aslında.
Yani gelip de sormak isteyen niye hukuku seçmek istiyorsun, sana uygun olup olmadığını biliyor musun dediğim zaman hakikaten bütün perspektiflerle incelemiş, bilinçli öğrenciler geliyor.
Ha, çok güzel.
Gençlerimiz çok bilinçli artık.
Bunu duyduğuma çok memnun oldum açıkçası. Kaç öğrenciniz var fakültede?
Şu anda 650 öğrencimiz var.
650.
Biz çok genç bir hukuk fakültesiyiz.
Ne kadar oldu?
2001'de ilk birinci sınıfla başladık. İşte 3 veya 4, 3 mezun verdik şu anda.
3 mezun verdiniz.
3-4 mezun verdik. 650 öğrencimiz var.
650 lisans herhalde.
Lisans, lisans, lisans.
Lisansüstü programlarınız da var.
Tabii ki, tabii ki yüksek lisans programımız var. Yüksek lisansta da lisansta olduğu gibi gene güncel konularda mesela geçen sene yapılan mortgage Bütün hukuki açılardan incelenmesiydi yüksek lisansta.
Peki tam aslında sormak istediğim konuya geldik.
Bayağı bir talep vardı.
Gerçi o yüksek lisansa belki bir miktar tekabül etti ama ben şimdi işte mortgage dediniz. Size de sormak istediğim şey şuydu. Mortgage başka alanlarda güncel pek çok gelişme oluyor.
Peki.
Bunlar hayatımızı işte elektronik alanda bir takım uyuşmazlıklar, efendim işte uzun yıllardır Avrupa Birliği serüveni içerisinde orada hukuk. Yani ihtisaslaşmadan aslında söz etmek istiyorum.
Evet.
Bugünlük hayata cevap verebilecek bir ihtisaslaşma hukukta var mı?
Şimdi yine bildiğiniz gibi hukuk fakültesinde bölüm yoktur. Yani kamu hukuku bölümü, özel hukuk bölümü şeklinde fiilen ayrılmış, ne bileyim mühendisliğin branşları gibi veya işletmede finans, kamu yönetimi gibi branşlar yoktur.
Neden olmaz? Yani ihtiyaç mı yoktur?
Çünkü hukukçunun öyle bir şey ki bir konu bütün hukuk alanında geçerlidir. Mesela medeni hukuktan başlıyorum. Özel hukuk olduğu için söylüyorum. Burada aldığınız prensipler anayasadan tutun iş hukukuna kadar geçerlidir. Aynı şekilde kamu hukukunda aldığınız prensipler özel hukukta da uygulanma kabiliyetine sahiptir. Dolayısıyla bir hukukçunun 360 derece düşünme yeteneği olmalıdır. Zaten hukuk dediğiniz zaman biz bunu vermeye çalışıyoruz. Yani kanunları, kitapları ezberletmek değil.
Anlıyorum.
Bu da yanlıştır halk arasında bilinen.
Evet, hep ezber olduğu sanılır.
Hayır. Çünkü hukukta ezberle başarılı olma imkanı yok. Bu bir düşünce metodu. Problemlere yaklaşım ve çözme metodudur hukuk.
O zaman ezberim kuvvetli deyip de gelen böyle bir birileri olmamalı.
Hayır.
Ya da böyle bir ezberle 4 seneyi ben burada tüketirim işte ve de hukukçu çıkarım.
Mümkün değil.
Bu da değil.
O başarısız olur.
Yorum, başarısız olur.
Tabii çünkü bakın dikkat edin, her gün kanunlar, biraz önce gelişmelerden bahsettiniz.
Evet.
Özel hukukta özellikle mesela siz AB'den bahsettiniz ama kamu hukukundaki uyumdan farklı olarak özel hukukta zaten bu uyum sağlanmış durumda. Niye? Hukukta da sınırlar yok. Uluslararası ticaret, ilişkiler zaten bunu özel hukukta çoktan sağlamış durumda. Buradan gelen müesseseler var bize. Yeni müesseseler var. Biraz önce sözünü ettiğim gibi. Bunlar tabii gelip kalıplar halinde burada uygulanmıyor. İnsanların ihtiyacından, yaşantısından doğan müesseselerdir. Biraz farklılıklı olabilir bizim hukukumuza özgü olarak veya aynen uygulanması hukuk sistemleri aynıysa mümkündür. Dolayısıyla her gün yaşıyoruz biz hukukta.
Evet.
Her gün yeni müesseseler çıkıyor. Bu nedenle de eski kanunlar değişiyor.
Aksi olsaydı, yani kanun ezberlenseydi veya teori ezberlenseydi, bütün mezunları her kanun çıktıktan sonra tekrar eğitime almamız gerekiyordu.
Evet, her gün yaşıyoruz dememiz, o cümle güzel bir cümle.
Bu bir, evet.
Aslında bunu kulaklarına küpe etse arkadaşlarım, tercihlerini yaparken çok çok iyi olur.
Tabii ki.
Ama anlıyorum ki ilk 4 yıl, yani lisans eğitimi temel eğitimdir hukukta.
Temel eğitim.
İhtisaslaşma var mı yok mu derken de bu ihtisaslaşmanın aslında ondan sonraki eğitimlerle daha farklı yöne gidilebileceğini anladım.
Evet, evet.
Doğru mu anlamışım?
Ama doğru anladınız ama bu klasik sistemden biraz ayrılmak gerekiyor. Şöyle ki, ne bileyim ben, özel hukukta kariyer yapmak isteyen, ihtisaslaşmak yapmak isteyen kişiye bunu biraz daha fazla vermek lazım. Biz bunları biliyorsunuz hakimlerin, savcıların, avukatların bu meslekleri yapabilmesi için belli esasları yerine getirmesi lazım. Yani bütün hukukun temel branşlarını mutlaka görmesi lazım. Hani 360 derece düşünce dedim ya, bu da gerektiriyor.
Evet.
Ama bunun yanında, bu klasik sistemin yanında öğrencilerimizi, hukukçularımızı ihtisaslaşmaya yönlendirecek ek derslerle biraz önde olmalarını sağlamak lazım ve istediği branşta ihtisaslaşmasına imkan vermek lazım.
Anlıyorum. Ek dersler o zaman sizde seçimler dersler var.
Seçimlik dersler çok fazla, çok fazla.
Bir iki tane örnek verebilir misiniz? Yani onlar da eminim hayatın içerisinden bölümlerdir seçimlik derslerde.
Şimdi bakın, ben özel hukukçu olduğum için söyleyeyim. Mesela bir borçlar özel dersi vardır. Burada sözleşme tiplerini görürsünüz. Ama hukukumuzda sözleşme tipleri o kadar fazla, o kadar sayısız bir şekilde gelişmiş ki kanunda olmayan atipik sözleşmeler mesela.
Evet.
Biz bunları gruplandırıp genel esasları verdikten sonra belli bir grupta ihtisaslaşmalarını sağlıyoruz. Mesela garanti sözleşmeleri, kredi sözleşmeleri, kullandırmaya yönelik sözleşmeler gibi alt ayrımlarla bu dersleri elektif olarak, seçimlik olarak veriyoruz ve ihtisaslaşmalarını sağlıyoruz.
Bir sürü. Çok güzel. Efendim şimdi sabah kalktığımızda, televizyonu açtığımızda haberlerde, gazeteyi açtığımızda birinci sayfada aslında biz ülke olarak hukukla yatıp hukukla kalkıyoruz. Bu bilinci acaba bütün bunları, yani aslında sözünü ettiğim pek çok hem ekonomik hem de siyasi gelişmelerden söz ediyorum. Gerçi konumuz bizim akademik.
Evet.
Ancak bütün bu yaşadığımız ortamı da göz ardı etmek mümkün değil. Hukukla içli dışlı yaşarken hukukun kıymetini bildiğimizi düşünüyor musunuz? Ya da hukukun idrak edebiliyor muyuz önemini?
Şimdi şöyle söyleyeyim, sadece bizim ülkemizde değil, tüm ülkelerde hukuk aslında aynı önemde. Aynı önemde. Bizim İçli dışlı olduğumuzda son derece doğru. Sabah kalkıp sokağa çıkıp taksiye binmekle birlikte sözleşme yapmaya başlıyoruz veya <laughs> benzinciden benzin almakla oradan da geliyor, oradan geliyor.
Böyle düşünmemiştim ama. <laughs> Doğru, haklısınız.
Yani en basit hareketlerimizde hukuk var bizim. Bunu kademe kademe yükselttiğinizde her alanda, kamuda, özelde, her alanda bunu yaşıyoruz. Ha, insanların bunu idrak etmesiyle ilgili soru sordunuz bana. Bütün toplumlarda olduğu gibi mesela iki kişi, birisi mutlaka davayı kaybeder sonunda, toplumda ben haklıydım düşüncesi hakim olur.
Evet.
Hayır, bu nereden ileri geliyor? Kişilerin aklında kendine göre hukuk düzeni olmaması lazım. Hukuk düzeni tektir, hukukun üstünlüğü vardır. Dolayısıyla ben haklıyım, eğer aleyhe bir çözüm çıkıyorsa bu hukuk değil ya da istediğim hukuk değil şeklinde anlamamak lazım. Hukuk tek ve üstündür biliyorsunuz, hukukun üstünlüğü var. Bu düşünceden uzaklaştığınız zaman gerçekten hukukun önemini daha iyi kavrama imkanı olacaktır.
Evet. Aslında çok önemli bir şeyden söz ediyoruz burada ama.
Şimdi kiracıyı çıkarırsınız, çıkmamam gerekiyor da haksızlık der.
Evet.
Ticari ilişkide dava edersiniz, efendim borçlu bu haksızlık der. Alacaklı alamaz bu haksızlık der. Hayır, yani kişilerin beynindeki hukuk ayrı şeydir.
Evet.
Objektif, o dönemde uygulanan hukuk ayrı şeydir.
Ama dilimizde de hep ben adalete güveniyorum diye bir de cümle kurarız. Ama <laughs> evet, hem güvenmemiz lazım ama ondan sonra da dediğiniz gibi bireysel hukuk olmuyor.
Güvenmemiz lazım.
Hukuk tek. Belki bu.
Hukuk tek. Evet.
Şimdi efendim biz üniversitelerin tanıtımını, daha doğrusu fakültelerin tanıtımını yaparken dikkatimi çeken en önemli unsurlardan bir tanesi uygulamaya yönelik oluyor.
Evet.
Şimdi bu uygulama bir mühendislik öğrencisi için bir stajla işte ikinci sınıfta başlayabilir, hatta birinci sınıftan başlayabilir. Ama son yıllara doğru giderek artan bir şekilde devam eder. Sizin öğrencileriniz uygulamayı nerede görür, uygulamayla nasıl tanışırlar, tanışırlar mı? Onu bizimle paylaşır mısınız?
Evet, şimdi tabii çok önemli bir konu aslında bu. Bizim okuduğumuz zamanda da eksikliğini çektiğimiz bir konu. Dikkat ederseniz hukuk fakültesini bitiren ilk başta işte avukatlık ve adliye stajları vardır. Bunu yaparken duyduğunuz tek bir söz vardır. Bizim okuduklarımızla adliyedeki her şey farklı.
Öyle midir?
Evet, hayır değildir aslında.
<laughs>
Aslında değildir. Yani teorik bilgilerin uygulanmasıdır adliyede yapılan şey. Ama ilk sorusu bitiren kişinin ben davacı avukatıysam sağda mı duracağım, solda mı duracağım? Bakın ne kadar basitten başlıyor. Dolayısıyla bizim o teorik ve ihtisaslaşma bilgilerinin yanı sıra öğrencilerimizi uygulamaya hazırlamamız gerekiyor.
Biz ne yapıyoruz diye sordunuz. Bizim fakültemizde sanal mahkeme derslerimiz vardır. Aynen bütün her branşıyla birlikte bir dava uygulamacılar tarafından, tabii davalı, davalı, davacı isimleri olmadan olay verilerek gerçek davalar çözülür.
Gerçek davalar.
Bitmiş gerçek davalar, karara bağlanmış davalar çözülür. Daha da ihtisaslaşmak isteyenler konusunda kamu hukuku alanında ve özel hukuk alanında klinik derslerimiz vardır.
Peki
Orada da böyle davalar çözülür.
ilerlemeden hemen şunu sorayım. Bunlar tabii çok enteresan şeyler. Öğrencilerin farklı yaklaşımları olur mu bu süreçlerde? Karara bağlanmış davalar.
Bilmiyorlar ama tabii.
Ama tabii bir karara bağ bilmiyor tabii.
Bilmiyorlar. Bir karara bağlanmadan zaten o konuda bir araştırma yapamazsınız.
Şimdi hukuk tektir tabii ki, onu hiç sorgulamıyorum. Ancak orada yani öğrencilerde bugünkü jenerasyon belki bir fark yaratabilir. Efendim işte yaşadıkları deneyimleri, enteresan olaylarla karşılaşıyor musunuz?
Çok yani o tartışma zeminini yarattığınız zaman hakikaten kaliteli tartışma ve düşündürücü sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Bu doğru. İşte bu imkanları öğrencilere bu seviyelerde vermek lazım. Bu klinik derslerimizde de uygulamacılar da geliyor. Hocaların yanı sıra, teorik bilgilerin yanı sıra bir taraf davalı, davacı aynen mahkemede ne gibi bir usul izleniyorsa o şekilde tartışmaya açılıyor. Önemli olan tartışmaya açmak zaten konuları.
Evet, ama öğrenciler onun öncesinde de bu projeleri bir proje çalışması olarak inceliyor, argümanlarını geliştiriyor ve orada sunuyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Mesela Türkiye'de bunlar yapılıyor artık. Barolar açılıyor, barolar açıyor. Sanal mahkeme yarışmaları oluyor. Burada sunumda birinci, işte davayı savunmada birinci, ikinci, üçüncülük gibi dereceler veriyor. Geçen sene de bizim bir birincilik, bir ikinciliğimiz var bu yarışmalarda.
Ha, ne kadar güzel. Şimdi bazı bölümlere girerken bazı meziyetlerle yani olması beklenir öğrencilerde. Siz bir tanesini yıktınız. Dediniz ki ezber yok.
Hayır.
Bu bildiğimiz öyle halk arasında ezbere dayanırmış gibi. Hitabet buna gerek var mıdır? Yani bir hukuk eğitimi almış birisinin çok mu güzel konuşması icap eder?
Şimdi tabii yani Fransa'ya gittiğinizde diksiyon dersleri de veriliyor, sahne dersleri de verilebiliyor. Yani bizim kredi limitlerimiz sınırlı olmasa bu dersleri ben de koymayı düşünüyorum.
Öyle mi?
Ben de koymayı düşünüyorum ama hukukçu konuşan adam değildir. Onu hemen söyleyeyim.
Peki.
Hukukçu düşüncesini yazarak kağıda aktaran kişidir. Uygulamada Türkiye'de veya dışında hiç farkı yok. Sizi çok fazla konuşturmazlar zaten. Yazılı esas olduğu için
Biz bunları dizilerde mi görüyoruz ya? <laughs>
dizilerde görüyorsunuz. Onlar gerçek hayatla pek bağdaşmıyor.
Yoklar mı?
Hiçbir sistemle bağdaşmıyor.
Yazılı esas olduğu için sizin o dilekçelerinizde görünür. Yani hukukçunun mutlaka çok iyi edebiyatçı olması şart değil. Olursa çok güzel tabii. Yani edebiyat, sosyal çevre, bunlar hukukçuda şart olan şeyler.
Anladım. Tabii.
Ama çok iyi konuşması da şart değil. İşin doğrusu söyleyeyim.
Peki,
Ama çok iyi mantık, hukuki düşünüşe sahip olması gerekiyor hukukçunun.
anlıyorum. Açmak, yani ileride açmayı planladığınız ya da açabilmeyi düşündüğünüz, kafanızdan geçirdiğiniz başka böyle yani hakikaten sahne sanatlarıyla birleştirmek gibi şeyler olduğunu anlıyorum.
Var davranış bilimleri, psikoloji, bunları da almak isteriz.
Davranış bilimleri.
Ama bunlar zaten parça parça hukukun içinde de veriliyor.
Anlıyorum.
Parça parça bazı derslerde veriliyor. Mesela işte bahsettiğim klinik derslerde veriliyor, diğer branşlarda veriliyor. Ama ne bileyim kredi imkanlarımız daha fazla olsa, belli programları aşabilsek bunları da vermek yararlı olabilir diye düşünüyorum.
Verebilirsiniz. Peki madem bu kredili açılabilecek diğer derslerden konuştuk. Ben hukukta diğer ülkelerde de bir hukukçunun aynen Türkiye sınırlarında çalışırcasına orada da çalışabilmesi için ek derslerinin olması gerektiğini biliyorum.
Evet, evet.
Bu konuda sizin herhangi bir önleminiz ya da bir programınız var mı? Gerekir mi? Nasıl ilerliyoruz bu anlamda?
Şimdi tabii hukuk her yerde ulusaldır. Hukuk her yerde ulusaldır. Hatta birkaç ülke dışında hukuk fakültelere gittiğiniz zaman kendi dilinden hukuk verilir. Yani Almanya'da İngilizce belki yan dersler olarak bizde olduğu gibi veriliyor ama temel branşlar, kanunlar hangi dilde yazılıyorsa o dilde yorum yapılması ve o dilin özellikleri öne çıkacağı için o dilde hukuk fakülteleri eğitim yapar. Ama biraz önce de söyledik, çelişki demeyin sakın. Yani yurt dışıyla, başka ülkelerle imkanlarımız, alışverişlerimiz bunlar ayrılmaz. Özellikle ticari hayatta ayrılmaz.
Tabii ki.
Bu nedenle de işte dış ülkelerdeki hukuk sisteminin sonuçları aynıdır. Borçlu borcunu öder ama yollar farklıdır.
Farklı.
Bunların öğrencilerimize verilmesi lazım. Bunları mukayeseli hukuk dersleriyle verebilirsiniz. Ve bizim mesela Avrupa ve Amerika ile bağlantılarımız vardır. Şu anda bile ben burada konuşurken 6-7 Amerikalı profesör bu konuda çalışmalar yapıyor, seminerler yapıyor. Yani bir hukuk fakültesi sabah 9 akşam 5 kapanmaz.
Tabii.
Yazın yaz okullarıyla, tertiplenen seminerlerle, çeşitli okullarla devam eder ve derslerde de biz bunu yapıyoruz.
Devam ediyor. Anlıyorum.
Yani zorunlu derslerde de yapıyoruz.
Efendim biz de kısa bir reklam arasından sonra izninizle devam edelim. Efendim biz kısa bir reklam arasından sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Efendim yeniden Eğitim Penceresi'ndeyiz. Yabancı dille devam etmek istiyorum. Çünkü reklam arasından önce siz farklı ülkelerdeki işbirliklerinizden söz ettiniz. Anlıyorum ki uyumayız biz dediniz. Yani böyle tatil olmayız, kapanmayız.
Evet, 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 evet.
Yani eğitim süreci devam ediyor.
Yani mümkün olduğu kadar fazla şeyler vermek lazım.
Ben onu anlıyorum. Evet, belki onlardan biraz devam ederek yabancı dil konusunda tavsiyeleriniz ve yaptığınız çalışmalardan bilgi alabiliriz.
Hı hı. Şimdi yabancı dil şart. En az bir yabancı dil şart.
En az bir yabancı.
En az bir yabancı dil şart. Bunu hakkıyla alması lazım. Bunu tam olarak alması lazım. Ama hemen bir ayrım yapayım. Mesela İngilizceden bahsediyorsak branş İngilizcesi ile günlük İngilizce farklı. Belli bir seviyeye getirdikten sonra bizim branş İngilizcesi derslerimiz vardır. Bu 4 sene devam eder. Artık hukukla ilgili bir İngilizcedir. Hukuki metinlerin yazılması, hukuki düşünce tarzı, hukuk İngilizcesi veya Almancası ya da Fransızcası, bunlar seçimlik de olabiliyor tabii. Bunları vermeniz gerekir ki kendi dili dışında da neler oluyor, neler bitiyor takip edebilsin ve uygulayabilsin.
Bunları görebilsin. O zaman bir başka konuyu daha yine böyle halk arasında işte ben İngilizce bilirim ya da yabancı dil bilirim ama bu sokak İngilizcesiyle ya da herhangi başka bir bu seviyedeki bir yabancı dille hukukçu kendisini tam bir hukukçu olarak görmemelidir diyorsunuz. Çünkü siz diğer ülkelerde neler yapıldığını, ne tür kararlar alındığını algılayabilmek için de gayet donanımlı olmanız icap ediyor anladığım kadarıyla.
Tabii yani hukuk İngilizcesini bildiğiniz zaman, bunun tabii metotları var, bunlar veriliyor. Hukuk İngilizcesini bildiğiniz zaman nice çok iyi İngilizce bilirim deyip tercüme yapanların da hatalarını görebiliyorsunuz. Çünkü onlar o dili belki bilmiyor karşılaştığınız kişiler.
Doğru, haklısınız.
Yani özellikle bunun verilmesi lazım anlamlarıyla. İşte tabii hukuk yabancı dilini bilmek için de hukuku çok iyi bilmek lazım aynı zamanda ki karşılayan kavramlar için hemen yakalayabilmeniz gerekiyor.
Türkçeyi de çok iyi kullanıyor olmaları lazım. Zaten onu hiç söylemedik ama aslında Türkçeyi çok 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 iyi kullanıyor olmaları lazım.
Türkçeyi çok iyi kullanmak. Tabii yani bir makale yazmaya başladığınız zaman ilk defa biz şimdi seminerlerimiz vardır. Yüksek lisansta ödev yazıma hazırlamak için konu incelemesi veririz. Bence ilk başta imla kılavuzu, dil bilgisi <laughs> kılavuzuyla bunların başlaması gerekiyor tabii.
Çok haklısınız. Umuyorum genç arkadaşlar hukuk fakültesini seçerken hem yani yürekten gelen o arzularının yanı sıra bugün değişik alanlarda sizin verdiğiniz bilgilerden de faydalanmışlardır. İlave etmek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Gençler çok bilinçli, ben onu söyleyeyim. Yani gençler ne yapmak istediklerini, nasıl yapmak istediklerini ve bunlar için ne gerekli olduğunu gerçekten iyi değerlendiriyorlar. Bu çok ümit verici, çok güzel bir şey.
Efendim, Eğitim Penceresi'nin bugün de sonuna geldik. Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cumhur Özakman konuğumuzdu. Önümüzdeki yayınlarda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.